Anne ya sen bugün daha da mutsuzsun. Dedim ben sana. Dün akşam babamı görseydim bugün böyle olmazdım.
Ben bir tek seni görünce mutlu oluyorum. Hadi bakalım git gel okuluna.
Aa, Barbaros abi senin kaşına ne oldu?
Aa, yok bir şey Kaan'cığım, öyle küçük bir şey.
Biri dövdüyse babama söyleyeyim, o sorsun hesabını.
Aa.
Örümcek adam.
Aa baba!
Bugün ben seni götüreceğim okula.
Oley! Anne?
Ya ne annesi? Hadi yürü koş.
Selin de bizle gelsin mi?
Aa, yok Kaan'cığım, siz hem babanla belki sohbet edersiniz, olur mu?
Hadi koş, koş, koş. Sana da iyi dersler prenses. Vallahi hiç merak ediyor musun bu çocuk kimden çıktı? Çünkü senden çıkmadığı kesin.
MKC.
Ya <laughs> tamam ya, gel gel.
Uzak dur benden ya.
Vallahi emin ol çok isterdim ama yani şimdi işte karakolu var, ifadesi var. Yani hiç yoktan bir üç kez daha birlikte olacağız mecbur.
Biliyor musun aslında şikayetimi geri alacaktım. Tam dedim Allah'ından bulsun ama Yağmur izin vermedi bilgine.
Yaptıklarının sonuçlarına katlanmasını öğren.
Vallahi ben dün gece çok şey öğrendim. Ya artık Kaan'ı kapıdan alacağım, kapıda bırakacağım. Merak etme, gününde sana söylerim.
Yani yıllardır sana söylediğim şeyleri şu an senden duymak ne kadar acı.
Niye? Ne güzel işte, haklı çıktın.
Keşke birbirimizin yüzüne sevgiyle bakabilirken haklı çıksaydın.
Vallahi keşke dün yaptıklarını yapmasaydın da şu an birbirimize sevgiyle bakabilseydik.
<sighs> Beceremedik. Yani ben istiyordum ki Kaan annesiyle babasıyla birlikte vakit geçirebilsin. Onları bir arada görebilsin, eğlenebilsin. Demek işte boşanmış çiftlerin bir bildiği varmış.
Vallahi bence bir bildikleri yok. Olsaydı o zaman boşanacağı kişiyle evlenmezlerdi.
Biz de onlardan biriyiz.
Vallahi ben bugüne kadar bizi hiç boşanmış bir çift olarak saymamıştım. Ama tabii şu an bayağı adliyenin önünde hissediyorum. Neyse.
Anne, babam diyor ki belki çıkışta da o alırmış beni. Haberi olsun diyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.